Evet, güzel.
Selamünaleyküm arkadaşlar. İlk videomun şerefine biraz gaza geldim az önce. Saatin kolumdan çıktı. Neyse. Selamünaleyküm arkadaşlar. İlk videomuzun şerefine yanında kim var? Gel.
Ben varım.
Mehmet'le birlikte tarif videosu çekeceğiz. Pankek tarifi gibimsi ikimiz yiyeceğimiz için biraz büyük yapacağız. Hadi başlayalım. Böyle malzemelerimiz. Hemen detayları da açıklamaya bırakacağız. Tarifimizi yapmaya geçelim hadi. Çekiyor musun Mehmet?
Çekiyorum.
Şöyle tartımıza koyduk kabımızı. Hemen pirinç unumuzdan. Ne kadar yiyelim Mehmet? Çok mu yiyelim, az mı?
yüz gram.
Tamam, yüz gram. İki ölçek sallayayım o zaman.
Aynen.
Bir ölçek elli gram zaten burada. bir iki. Kaç oldu? yüz beş oldu. Tamam. Denktir Mehmet'im. Ne koyayım sırada? Sırada ne var?
Sırada ne koyalım?
Sütü koyuyorum.
Olur, koyalım.
Yok, sütü koymayayım lan, dur. Yumurta koyayım.
Yumurta koyalım.
Aynen. Şununla pek bir işimiz kalmadı. Şunu at köşeye.
Aynen, onu kaldıralım.
Oh. Güzel mi?
Güzel güzel.
Oh. Güzel mi?
Güzel güzel.
<laughs> Bunun da sarısını koyalım mı? Çok kalori olacak be.
Bir şey olmaz ya. Koyalım, ne olacak?
Hadi videonun, videonun şerefine biraz gaza geldim ama olsun.
Bugünlük. Aynen.
Olsun. Temizleyeceğiz buraları değil mi?
Tabii ki.
<laughs> Dur dur.
Başla.
Karıştırıyorum Mehmet'im. Süt koyuyorum. Göz, göz kararı sütümü koyuyorum.
Birazcık daha karıştıralım biz. Evet, şöyle.
Tamam, biraz daha karıştırayım. Buraları hızlandırırız zaten Mehmet'im ya.
Kandırırız.
Hızlandırırız Mehmet'im. Çırptım çırptım karıştırdım. E kendime bir kek yaptım mı? Neydi? Nil Karaibrahimgil söylüyordu. Neyse onu buraya koyarız zaten. Ekleriz. Değil mi Mehmet'im?
Ekleriz.
Proteinli olsun değil mi?
Tamamdır, koyalım.
Göz kararı şöyle. Protein abi bu. Bunun tadını bastıracağız biz şimdi. Siz merak etmeyin. Bizde taktikler tükenmez.
Aynen.
Bu kadar yeterli. Çok da peynir tadı gelmesin. Nasıl bastıracağız biliyor musunuz bunun tadını? Kakaomuz var. Üstüne de tatlandırıcımız var ki hani lor peynirinin tadı hem gider hem yüksek proteinli olur hem tadı daha güzel olur. Üstüne zaten protein sosumuzdan yapacağız. Cookie Banana. Protein Ocean'ın yeni ürünü. Reklamımızı yaptık. Hani bir şey de kazandırmıyor ama. Harcımız hazır. Şimdi tavamızı yağlayacağız Mehmet'im. Sen bir çekil. Az bir yağ katıyorum. Göz kararı bak ne kadar kattığımı söyleyeceğim sana, tamam mı?
Tamamdır.
Videodakiler de tahmin etsin bunu. Bu altı gram.
sekiz oldu.
Evet, yeterli.
Şimdi bunu yağ. Yağ şöyle yaydıracağım. Bekle. Peçeteyle yaydırıp geliyorum Mehmet'im.
Şimdi
Fazla yağımızı aldık. Mis. Tamam.
başla.
Çok yakından çekmiyordum. Biraz beni de göster.
Şu şekilde muzumuzu doğruyoruz.
Muzu doğruyoruz. İkimiz bir konuştuk bak.
Aynen. Olmuyor sarısı.
Çok hızlıyım.
Evet, şu şekilde harcımızı döküyoruz.
Harcımızı döküyoruz.
İsraf etmeyelim.
Arkadaşlar altı pişti. Altlı önlü pişirelim. Şimdi üstünü çevirdim. İki tarafı pişsin. Hemen geçiyoruz. Arkadaşlar pankek oldu. Tavamıza. Şöyle tabağa koydum. Biz bunu bir süsleyeceğiz. Ne yapacağız biliyor musunuz?
Şöyle bakalım.
Protein sos yapacağız. Hemen yapıp gelelim hadi. Arkadaşlar şimdi biz Arkadaşlar şimdi biz birazcık ay olduğumuz için bir de iki kişiyiz ya. İki ölçek protein sos kullanacağız. Yani iki ölçek diyorum ama. Bir buçuk oldu.
Aynen şu şekilde koyuyoruz.
Şöyle iki oldu. Ben bunu bir karıştıracağım. Sütle protein sos yapacağız. Belki protein sos bilmeyenler vardır. Yıl oldu iki bin yirmi beş ama göz kararı artık ben bunu yapabiliyorum. İnsanlar soruyor protein sos yapamıyorum. Yıl olmuş iki bin yirmi beş, al sana protein sos yani. Bu kadar kolay. Göz kararı sütümü koydum abi. Çünkü alıştım artık. Eğer hala istiyorsanız ki protein sos yapma tarifini, onun için de özel Instagram'dan kısa bir videomuzu atarız veya TikTok'tan. Hadi dökelim pankekimizi. Muzlarımızı koyalım şöyle. Hiç öyle özenmeye gerek yok. Biz buna da kakaoyu döküyorum. Şu hafiften serpiştirelim.
Denemediniz, eminim hiçbir yere ayrılmayın.
Pankekimiz oldu.
Ben hazırım.
Şu şekil yaptık.
Siz
Çok tatlı olmuş. on on
Diyorsun.
diyorum. Bak bakayım tadına.
yine aç karnına sipariş verip masada şov yaptığımız yerdeyiz.
Seni de çekelim.
Böyle mekanlardayız. Ayarsız yerlerdeyiz. Bakar mısın? Yok yok. Bir tane daha hamburger varmış.
Böyle muzunu koyalım.
Sen yersin. Gösterim ama sen yersin. Şimdi kardeş burada bayağı bir şey var. Ee, ben bunları e, sevgili Yağız'a soracağım. Yağız kanka sen gel bize böyle bir anlat.
Nasıl Mehmet'im?
Ben unutmadan. Hoş bulduk. Nasılsın? Çok iyi. Sizler de. Eyvallah. Bir buçuk yıldan sonra e, gelebildik kardeş. Kusura bakma. Hayırlı olsun.
Hadi. Konuşacaksın.
Tavuklarımızda iki usul var. Bir tanesi crispy halleri. Crispy halleri.
Mükemmel olmuş yani. O derece diyeyim ben sana.
Kim yaptı oğlum?
Biz yaptık oğlum.
Çok yağlı, çok baharatlı diyor. Teknik olarak biraz şey
Yapanlara afiyet olsun arkadaşlar. Biz şimdi videoyu kapatalım. Çok da uzamasın.
Sonraki
Detayları açıklamaya yazıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
görüşmek üzere.
İyi seyirler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.